Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelirsek, bugün buraya biz kazanmak için gelmiştik. Son 5-6 haftadır özellikle lig maçlarında yükselen bir grafiğimiz var. Hem fizik anlamda hem teknik ve taktik anlamında, oyun anlamında gerçekten her hafta üstüne koya koya hem bireysel oyuncularımın gelişimi hem takımın taktik anlamında önemli bir yükselişi var. Bugün çok seyir zevki yüksek bir futbol maçı oldu. 2-0, 2-2 beraberliği yakaladı Alanyaspor. Daha sonra bizim yaptığımız hamlelerimizle, değişikliklerimizle oyunu dengeledik. Önde bu sefer baskılara başladık. Maçı 5-2 kazandık. Sonradan oyuna giren 3 oyuncumuzun gol atması, bunların da sonradan oyuna girmeleri halinde bile olsa takıma katkı verdiklerini söyleyebilirim. Söylediğim gibi bugün Alanyaspor'un kendi evinde gerçekten böylesine iyi bir takıma karşı 5 gol attık ama biz ilk devre golden önce ve sonra en az 5-6 tane 7 tane yani gol olabilecek %100 net pozisyonlarımız vardı. İkinci yarıda da vardı. Sonuçta bugün gene oyuncularım, mesela çok önemli oyuncularım olmamasına rağmen, yani 6 tane bugün oyuncumuzun olmamasına rağmen elimizdeki oyuncularımızı en iyi bir şekilde kullanarak bugün 5 gollü bir galibiyetle buradan ayrıldığımız için ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Onları kutluyorum. Arda'ya gelirsek, Fenerbahçe lig tarihinin en genç ligde oynayıp gol atan oyuncusu olduğunu bana ekibim söyledi. Arda bizim evladımız. Hem Türk futboluna hem Fenerbahçe'mize uzun yıllar hizmet edecektir. Onu ne zaman oynatacağımızı hep söylüyorum. Doğru zamanda oyunu alarak, onu planlayarak, onun mesela bugün 65-70'ten sonra oyunu aldık. Tam onun oynayacağı bir ortam vardı yani bugün maçta. O da gereğini yaptı. Bir gol, bir asist. Bizleri mahcup etmedi. Onun yolu açık. Geleceği olan bir oyuncumuz. Ona güveniyoruz, onu seviyoruz. O bizim evladımız. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Oyuncularıma ayrıca. Geldiğim günden beri sürekli ekibimle beraber bütün rakipleri, bütün yaptığımız maçlardan önceki analizlerimle birlikte bizim hep birlikte nasıl çalıştığımızı görüyorlar. Onlar da bizimle beraber çok iyi çalışıyorlar. Mesela ilk attığımız gol insanlara tesadüf ya kaleci uzun vurdu gol attı diye düşünebilirsiniz. Biz bunu çalıştık. Alanyaspor'u biz çok iyi analiz ettik. Biz bunu çalıştık ve çalışmış olduğumuzun karşılığında bugün böyle bir gol attık. Sonuçta Alanyaspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.
Ben oyuncularımı özellikle bu akşam çok iyi bir futbol oynadıkları için ve 5 gollü bir galibiyet elde ettiğimiz için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu galibiyetimizi büyük Fenerbahçe taraftarlarına armağan ediyorum. Yani aslında iki tane değil, üç tane var bizde. İrfan Can Kahveci var, Mesut var, Arda var. <laughs> Bunlar gerçekten çok üst düzey oyuncular. Ben böyle bir oyuncularla çalıştığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Hepsi benim için değerli, kulübümüz için de değerli oyuncular. Biz ne zaman, nerede, kimin oynayacağını planlıyoruz. Bazen bazılarını oynatmıyorum. Onlarla konuşuyorum. Onları ikna ediyorum bu konuda. Onlar da bana sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Tamam hocam diyorlar. Karşılıklı anlaşarak medeni bir şekilde herhangi bir sorun çıkmadan, herhangi bir problem yaşamadan işimizi yapıyoruz. Onlar da bize bu konuda destek oluyorlar. Biz bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.